Merhaba arkadaşlar. Bu sefer It Takes Two'nun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Eğer birinci bölümü bilmiyorsanız şu an bir önceki videomuzdan bağlanabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Bu benim.
Bu da benim. Ben Egemen Karakuş, o Almira Karakuş. Hadi o zaman videomuz başlasın.
Başlasın.
Ah, en son burada süpürge boss'u yenmiştik.
Evet, süpürge boss'u yendikten sonra kapatmıştık.
İlerideki delikten gidelim.
Video bitmişti. Videoyu bitirmiştik doğrusu.
Ah. Hadi buradan gidelim. Aa, bak o süpürge.
Aa, ne oldu?
Hayır. Onu öldürmüş.
Öldü.
Ya bir türlü zıplayamıyorum.
Ben zıpladım. Heh.
Gel şuraya. Ha, ha, ha.
Oh, bakın burada bir havalandırma deliği var.
Ha, ha, ha.
İçeriği görmeye çalışıyorum.
Ah, acaba neler olacak? Huy, huy, hoy da, hoy da.
Bakın arkadaşlar, Egemen geldi.
Geçtim.
Hayda hayda.
Hadi Almira.
Bak o Rose.
Zevzekliğin sırası değil. Hadi atlayalım. Piu! Aa, bu da ne? Bir çivi.
R2 bam bam.
Aa, bana vurma.
Arkadaşlar, Egemen bana bir tane çivi atacak, ben de ona vurayım.
Aa, bak şurada bir yer var.
Bir dakika, seni yere gömeceğim ama senin de bana çivi atmana izin vereceğim.
Hayır. Tamam hadi gel. Gel. Ah, içeride kaldım, içeride kaldım.
Aa, bakın girdi. Arkadaşlar bakın.
Şimdi sen de dur bakayım. Yerinde dur.
Bir dakika, şurada durayım.
Bir dur, tam böyle kafandan vuracağım.
Beni çekicim koruyacak.
Oh!
Ben üçgen temposuyla kurtarıyorum.
Oh! Seni kurtaracağım.
Dong dong dong.
Almira. Almira bak şuraya vur.
Heh, bu sarı nokta. Rank.
Bir kere daha yapman lazım. Çok geç kaldım. Özür dilerim.
Bang.
Hım. Vurdum. Hadi gidelim. Aa, öldüm.
Olamaz ha.
Fu fu.
Kung fu, kung fu, kung fu.
Çektim. Hadi sen de hamleni yap. Aa bak buradan ileri gitmen lazım.
Aa, bakın arkadaşlar, sen kendimi salıncak yaptım. <laughs>
Almira bak. Boom.
Vay, Egemen'in ekranına bakın arkadaşlar.
Oh, aa şurada bir tane var.
Aa, buraya da bir tane yapmalısınız.
Aa, oraya yardım mı lazım?
Evet, buraya da bir çivi çak.
Aa, düştüm. Yeter ya. 9 kere de düşüyorum. Yeter.
<laughs>
Zayser ne gülüyorsun? Hadi fırlattım. Geç. Vur. Vuu. Hadi fırla. Ha, ters yönde.
Oy.
Beni de korkuttun.
<laughs>
Seni yapacağım. Ay seni gıdıklayacağım bak. Seni gıdıklayacağım artık.
Asla, asla, asla.
Hadi vur şuna. Oha bak ikinci boss hazırlanmış bile.
Bir şey diyeceğim. Abi tam ortaya değil de biraz daha kuşu atar mısın? Uçamıyorum oraya. Whee!
Hı, attım.
Fırla. Allah. Ya hep beni de heyecanlandırıyorsun. Çarpı kare yap.
Çarpı kare.
Ay bak öbür ay, ileriye doğru bakarken.
Çap çap kare, çap çap kare, çap çap kare, çap çap kare. Çarpı, çarpı, kare.
Çarpı çarpı kare.
Yap çap çap kare, iki.
Kurtuldun. Tamam.
Seni bakın arkadaşlar.
Sıradaki boşluk şu mu?
Arkadaşlar bu ikinci tam bu ikinci çıkmakta zorlananlar için.
Çivi geldi mi?
Ama ben hep bunun arasına düşüyorum. O yüzden ben bunsuz daha güzel çıkıyorum.
Ha, Almira seni gördüm bak. Sen buradasın değil mi?
Evet, ben buradayım.
Aa bak senin için çiviyi hazırladım.
Olamaz, çıkamadım.
Bir dakika rica edeceğim.
Hayır.
Dur dur ya. Ben sana bir dakika rica edeceğim dedim ama. Uyarı vardı.
Ama dediğinde ben uçar.
Şunu patlatın. <laughs> Arkadaşlar Almira'ya bir sıkıntı yaptık. Hilesi
<laughs> Ya bana bildiğin bomba attınız.
Bas hadi. Geç. Geçtin mi?
Yok.
Tamam hadi geçtiğinde haber var.
Ring.
Ben bakmıyorum bakmayayım.
String, string. Aa, yes.
Aa bak şu bir sonraki boss gibi gözüküyor.
Birazcık bana yaklaştırır mısın?
Sana yaklaştırayım mı çiviyi?
Evet.
Ama o zaman karşıya geçemezsin.
Ya yaklaştır.
Hop atlaştım.
Zaten orası alçak. Bak yani geçelim.
Bak orada çarpı çarpı kare yaparak geçmeyi denedim bak böyle.
Çıp çıp kare, çıp çıp kare, çıp çıp kare, reçi. Çıp çıp.
Hadi biraz hızlı olmalıyız.
Çıp çıp kare.
Yoksa videomuz kapanacak. Hadi.
Bakın ben Egemen'e bir tane daha çivi yaptım.
Bir sonraki çivi. Yeni Almira.
Ring.
Bak bana şuraya tıklayarak bana yol aç.
Arkadaşlar deli. Deli tane, deli tane.
Almira. Almira.
Evet.
Bak bana şuraya tıklayarak yol aç.
Nerede bakalım tıklama? Heh.
Gördün mü?
Ba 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 ba.
5 dakika olmuş bile. Geldim. Hadi hızlıca bas gitsin.
Bam.
Tamam şimdi sıradaki.
Bam.
Hop. Tamam bastım koş.
Ghosting.
Bastım. Niye öyle bir şey dedin ki?
Ghosting.
Hadi ben de geçeyim.
Canım istedi.
Hop geçtim.
<laughs> Aa, ben atlayamadım. Beni bekler misin?
Ama ben de burayı açamıyorum. Ay özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, dur.
<gasps>
Aşağıya atlayayım.
Ah.
Gelsene buraya bir.
Uy.
Oh.
Bom.
Vuruşçu ya. Hadi vur tek.
Bom bom bom.
Ve dur. Tekrardan bassana. Tam götüremedim. Şunu tam bölgesine. Tam şurada bir yerde olacak.
Bom.
Ama vurdum. Almira gel. Ya sen de hemencik gitme ya. Biraz. Hop tutturdum, tamam. Artık perfecto şeklinde gidebiliriz. Hop.
Perfecto.
Hop hop. Hadi ama.
Perfecto.
Bu biraz fazla yüksek gibi.
Bilmem.
Hop.
Perfect. Fik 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 ta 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 fik fik ta.
Hadi bak bu perfect. Hop. Tamam Almira, çarpı çarpı kare yapman lazımmış oraya için.
Çap çap. Çarpı çarpı olmuyor demek ya da çarpı kare.
Hadi vur şuraya. Ben aldım çivilerimi.
İzlere dan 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 dan.
Aa, beni ezdin. Ben de seni ezeceğim.
Üzgünüm görmedim.
Geç bakalım.
Üzgünüm görmedim. Ama abi bunlarla zamanımızı harcıyoruz.
İyi.
Ben görmedim ki.
Hadi gel şuraya işte.
Buraları deli gibi kırıyordum ben. Deli deli.
Aç hadi atla.
Whee.
Atlasana hadi. Bunu oynamayalım.
Oynayalım ya bir turcuk.
Tamam hadi bir turcuk. Ben yine kaçan mı oluyorum ya? Ama ben hazırım. Ah, tam araba geldi. Perfect, perfect. Yeah, kazandım.
Aa.
Hadi gidelim.
Ben
Ben twerk atıyorum. Twerk dansı.
<laughs> Twerk twerk twerk.
Hadi hadi buradan geçelim. Aa, ben öldüm, sen de öldün.
<laughs> Wee wee.
Ha, geçtim.
Where?
Piu. Hadi şuradan ileri geçelim. Ver bana çivimi. Dostiko. Uf.
Dostiko mu?
Sana ne?
Samanya.
Git babandan dayak ye, doymazsan beni ye.
Baban suçunun kızıyla evlendiyse bana ne? <laughs>
Ya sokuyoruz ama bu olmaz, terbiyesizlik. Almira geç şu karşıya hadi. Bak senin için çivileri çoktan attım.
Yenerim. Piu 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 vuramadım. Nerede çiviler? Heh, orada.
Almira 8.
Ghost.
dakika olmuş bile, çok hızlı olmalıyız.
Bir önceki videoyu 18 dakikada bitirdik biliyorsun değil mi?
Evet ama bu boss hem daha bize zor bir boss. Ve biz daha 8.
Bana kolay aslında.
dakika. Hadi hadi hadi. Geçtin mi?
Heh, ben geldim arkadaşlar.
Vur. Hadi hızlı ol.
Trink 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 trink. Titrink mi?
Çık.
Titrink.
Bak.
Gelene eziyoruz.
Hadi ama ben dostum.
Hadi hemen şuradan geçelim. Hadi geç Almira. Almira mini game'e eşlik.
Bence mini game yapalım.
Ama burada mini game yok. Vardı evet. Ama bak videomuzun süresi dolacak.
Abi ya bir tane bir oyun oynayalım hadi.
Of. Ama bir daha mini game'e gitmek yok.
Hayır, her mini game'den bir turcuk.
Ama o zaman yenilince ağlamak yok. Vur işte şuna.
Nice baby.
Vur da başlasın.
Biliyoruz biliyoruz.
R2 sadece shot yapmam yeter.
Sana çok kolay. Senin koşman gerekmez ki.
Evet. Yine kazandım.
B, ben B oldum.
Acaba bu kaç? Oo, bu iki, bu 3 round oynamışız. Bir roundda sen kazanmışsın. İki roundda ben. Hadi gidelim. Hadi bak senin için yer bile hazırladım.
Ghosting.
Almira bak hemen gidince basma, tamam mı? Bir dakika bekle.
Reiki.
Hadi hemen gidince bas yapacağız. Aman.
Reiki. Reiki.
Oh, oh.
Reiki.
Ay, ay.
Ah.
Almira şimdi sana hemencik yol hazırlıyorum.
<gasps> Bu bir ölüm makinesi.
Evet, bu ölüm makinesi. Kill the makine.
Whee.
Tuttum. Geç geç geç.
Dur dur. Hayır hayır.
<laughs> Almira ama bir kere ölecektin işte ya, abartma.
Ghosting.
Almira daha gelmedi bile makine.
Koş koş koş.
Hadi ama orada olduğunu unutmuşum.
Tam da beni tutturdun.
Gel.
Dur.
Dur şimdi diğerini de durdurayım. Ha. Orada en güçlü atlayışını yap. Hayır.
Hayır.
Bin hadi. Almira
Hadi.
Of, basmayı unutuyorum. Hı? Ya unuttum işte.
Olamaz. Daha yapınca bana kızıyorsun ama ben sana bir şey demem de kendine kızıyorsun.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Vur. Diğerinde sıra.
Dur dur, binme binme. Sakın binme.
Dışarıdan koy.
Şimdi bin.
Tırrrr, taramalı geldi.
Bin hadi şuna hadi. Vur şuna.
Bom.
Ya hadi be, beni yine karıştı.
Bam.
Bin gitsin.
Daha gelmedi ki.
Vur fırla fırla. Ben o zaman hadi sana yolu hazırlayayım.
<gasps>
Biraz içeriden vuralım şunları. Tam karşılıklı olmalı. Vurdum, geliyor. Dur dur, daha gelmedi, daha gelmedi. Gel gel gel. Biraz fazla şey yaptım.
Çok üzücü bir şey bu.
Oraya kadar zıplayabilir misin?
Çok üzücü bir şey.
Hadi fırla.
<gasps>
Şurada sanmıştım. Yine de uğraştım. Hadi tekrar. Fırlat.
<laughs>
Aferin aferin. Aferin kuzucuk.
Orada.
Ay çok az kalmıştı.
Çıkıyorum. Uy, çok güzel arkadaşlar.
Hadi şimdi beni kurtar.
Bam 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 bam.
Hey, biraz yavaş ol.
Bam. Bam. Bam bam.
<gasps> Almira, şimdi biraz ilerideki, şimdi bana hemen bir tane çivi ver.
Çivicik.
Onu da aldım. Almira şimdi bak hemen oradakine sonsuza dek tıkla. Böyle çok uzun süre boyunca tıkla.
Sonsuza dek tıklarsak başka hiçbir zaman oynayamayız ha. Hayır bak mezarım burada olur.
Teşekkür ederim, beni kurtardın.
Son yolculuğum burada olur. Ya geçtim mi?
Geç.
Ben hala basıyorum ya.
<laughs> Hadi be.
Ne sanıyorum? Hala geçemedi sanıyorum ben.
Bekle dur.
Hemen hemen.
Hazır mısın? Son bir kere daha fırla.
Çık.
Şimdi bekle dur, ben daha açamadım. Tamam açtım.
Piu piu.
Şimdi dur, tamam mı? Tamam şimdi atla bakalım.
Diğeri?
Aa dur, yanlış tıklamışım, özür dilerim. Hadi hadi hadi. Çok iyi kurtuldun. Çok iyi kurtuldun bebeğim. Bekle dur, bir fikrim var. Bak. Göstereyim mi?
Bana yeni fikirlerle gelme. Bana yeni kurtuluşlarla gel.
Artık ölmezsin. Hayır. Keşke ondan sonra tıklasaydım.
Oraya uçacaktı.
Üçlünü de toplayayım.
Diğerini açar mısın?
Fırla. Hazır ol.
Hazırım.
Çektim bile. Bekle dur, düşürdüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Attım, geç.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyorum.
Bekle dur dur dur. Dur sakın atlama, sakın atlama, sakın. Almira bak, ölsen bile hep bu tarafa doğru gitmeye başla. Çünkü ölmeyeceksin. Hadi çık. Dur şimdi dur. Şu alt bölgeyi kurtardım. Sana attım. Hadi bakalım zıpla. Zıpla tavşanım.
Tavşanım, tavşanım.
Hadi kurtar beni ya.
Neyim neyini tavşanım.
Almira bak. Benimkiler bak.
Bak bir ok bana buraya git diyor. Ok kırayım.
Almira ama ilk önce bunları kır. Bak beni kurtarman lazım.
Neredesin ki sen?
Bak bak buradayım bak. Bakıyor musun?
Rose bir şeyleri karıştırıyor.
Almira bak. Oradan geri git ya. Bir geri git. Bak. Bak şuradayım, gördün mü? Şimdi bak oradaki şeyi kır.
Boom!
Boom.
Artık geçersin sen de yani.
Geliyorum geliyorum.
Biraz tombişsin ama.
Aa, bakın büyük boss'a geldik arkadaşlar.
Vay canına. Bakın boss'un üstünde duruyoruz şu an.
Acaba bu da... Aa, bu bir alet çantası. Hadi açalım şurayı. Çatırt açıldı.
Dark. Dark.
Arkadaşlar burada çok zorlu bir bölge var. Buraya geçmemiz lazım.
Aa, bu ne eskimiş bir çanta.
Kaç senedir kullanıyorsun sen be abicim?
Dişleri yok.
Abicim sen kaç trilyon senedir kullanamıyorsun? Hop hop. Aa bu ne? Burada çiviler atıyor bu.
Aa, olamaz. Arkadaşlar bakın buraya geçince hemen geçmeliyiz.
Huu. Aa ben öldüm. Ama ben öldüm, sakın sen ölme. Orada biraz dayanmaya çalış. Ben geldim.
Kaçtım.
Almira. Ay ay. Öldüm.
Bana çivi saplayacaklardı.
Çok fazla vur. Çok fazla.
Hayır, şu anda gelmedin.
Şimdi Almira vur.
Ama bak bu sefer de şimdi benim olduğum o köşeye atma sırası.
Şimdi hadi vur. Almira şimdi hemen koşarak ondan zıpla. Koş. Kendi açtığın tuzaktan geç. Hadi. Aa, ben vuruldum. Ah. Tamam hayattayım. Oh. Hadi be yine öldüm. Köşede gizlen.
Ben ölümsüzlük köşesine girdim. <laughs>
Dur dur. Aldım. Bekle dur açtım. Dur dur. Ay ben karşıya geçeyim sonra sana açacağım. Tamam mı?
So nice baby.
Ya sen de mi vuruldun? Bu çok zor.
Hadi be, yine mi öldürür ya? Abi insan 3 kere mi öldürür aynı? Oley! Tamam, babadan fırladım.
Arkadaşlar bak, böyle rende koyduğu yetmemiş gibi de çivi atıyor ya.
Ben yine kaçtım.
Annesi buna hiç terbiye öğretemedi.
Almira hadi vur şuraya.
Bam bam bam.
Dur dur, benim onun üstünde olmam lazım.
Bam.
Ya bir dur. Dur artık. Ay be, hala geçemedim. Ay bıçaklıyor ya.
Bam.
Vur. Tuttum. Almira hadi.
Pep çeki pep çik pup çik chicken rice. Chicken rice, chicken rice.
Gelebildin mi? Vur vur. Hadi hızlıca aç yolu. Tamam koş.
Ay ay ay.
Almira geliyor boss. Vur ona. Hı, vurdum. Hadi gidelim.
Çivini geri al.
Oh, neredeyse ölüyordum. Hadi şu boss'a gününü gösterelim.
Evet.
Şak şu bebeğim. Ne? Bu da ne? Kilit mi?
Evet.
El mi? Süpürge boss'un. Daha mı üstüsün sen kardeş? Almira vuruşçu geliyor. Hazır ol.
Zıplayacağız. Bam. Hemen çivile. Buraya da çivi at.
Dur atıyorum işte. At. Ha, hadi atla. Hadi atla. Kır şu kilitleri. Almira ikisini de vurmaya çalış. Çünkü ikisini de canını yok et. Evet. Bir tanesi kırıldı. Diğerinin çok azıcık canı kaldı.
Hayır. Oo, beni uçuracak. Çok kötü bir şey bu.
Kaç. İyi.
Oo.
En azından hayattayız.
Evet.
Hayır.
Bir şey çıkarıyor.
Hayır. Bir şeyler fırlatıyor. Delici mi?
Evet. Yuvarlak delici.
Aa Almira her yere delikler açıyor. Dikkatli ol.
Aa, bakın çivi atıyor bir de.
Hayır hayır hayır. Neredeyse bana çivi atıyordu.
Bana da.
Tamam şimdi döndürüyor. Bu da ne?
Saat. Saat yönünde dönmüyor bu ya. Aa!
Dönüyormuş. Almira bıçaklandım bıçaklandım ölüyorum. Tamam kurtuldum. Almira. Tamam şimdi el geliyor el geliyor.
Çing çing. Zıplak.
Vurdum onu. Vurdum onu. Vurdum.
Hayır.
Gemi battı. Koca gemi batırdı.
Titanic.
Koş.
Titanic batmaz demişler.
Al be. Almira burada büyük bir savaş dönüyor. Şimdi tekrardan döndürecek.
<gasps> Döndürücü.
<gasps> Hayır, olamaz. Altın tübo alabilir miyim acaba? Oh, altın tüboyum.
Uzak dur ondan.
Tamam.
Yine yolluyor.
Yolluk.
Seni yolluk gibi incelerim abi. Dur dur. Dur.
Aa!
Hadi ama.
Olamaz.
Hemen bas. Gel şuraya. Kaç. Boşuna uğraşma, boşuna uğraşma.
Hayır. Ay delikten düşüyordum yahu.
Çok az kalmıştı.
Bir şey getiriyor. O ne? Yine delici. Senin deliciden başka aletin yok mu dostum? O gelsin ben zıplayayım abi. Derken benim ölüşüm çok güzel.
Almira geliyor geliyor.
Altın troyum.
Vuruşçu pro geliyor. Dur dur, daha vuramadım. Fırlattım. Fırlattım. Hadi vur, kır şu. Bitti. Evet. Koldan kurtulduk arkadaşlar. Şimdi sıra.
Kürekte.
Hayır. O en zorlarından.
Benim şeyim gitti.
Hey!
Abi yukarı. Abi bak yukarıda bir şey var.
Arkadaşlar.
<gasps> Oraya düştü.
Almira, Almira, Almira 22 dakika. Arkadaşlar, bir önceki video birinci bölümdü. Bilginiz olsun.
Çok kötü bir şey bu.
Kırmadı.
Nasıl olabilir?
Geliyor Almira. Vurucu geliyor, vurucu.
Bu ne ya? Pançak krebe, krepten, ay, tavadan krebi çıkarır gibi.
Hey hey. Gel. Gel. Gel.
Spatula mı oğlum o?
Almira şimdi sana. Ben kaçıyorum. Ben de bana yaklaşma. Beni de öldüreceksin. Almira şimdi tam buraya atıyor. Hemen bindim, vur.
Bam.
Hadi. Hadi be. Neredeyse üçümüze vuruyordum. Almira çok az canı kaldı. Biraz daha çivi atıyor şu an.
Çiviler.
Testereler mi? Artık yok daha neler.
Uyur.
Almira, videomuz bu boss'a yetecek mi acaba?
Bilmez.
Bekle. Ah be, yine öldüm.
Ölmek bize zaman kaybettiriyor dost.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır, aşağıya düştün. Almira yine vu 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 gücü yapıyor. Vu vu. Ay, ben öldüm. Ben 80 ölme. Ben 80 ölme.
Vu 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 gücü.
Ben 80 ölme. Geldim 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 geldim.
Tam da senin işin geliyordu.
Bindim. Vur.
Bam.
Hadi be, çok az kalmıştı. Almira bir iki vuruşluk canı veya bir vuruşluk canı kaldı.
Hadi. Kesiyor.
Neredeyse ölüyorduk. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Sana ne kadar çok çivi atıyor bir de.
Evet ya. Ziyan değil mi bir de?
Hem ziyan hem zarar.
<gasps> Bize bu kadarcık alan bıraktı. Kendisi de bize vuruyor.
Almira, kaç.
Bakar mısın şuna?
Kaç. Almira, benden uzak dur, bana ateş ediyor. Ben ölürsek sen ölme. Ben ölürsek sen ölme. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sana geliyor.
Canlandım canlandım canlandım. Geldim, canlandım. Gel, dur. Geldim, vur. <laughs> Öldü. Para para para. Biri. Aa, uf.
Arkadaşlar, bir şey öğrendim. Video kapasitemiz şu 22 demiştik de 25 oldu şu an.
Arkadaşlar, buradan devamı daha fazla gelmiyor. Bir sonraki videoda devam.